Osmanlı'nın son döneminde Mustafa Kemal Atatürk gibi bir güneş doğdu. Türkiye'ye Cumhuriyeti hediye etti. Biz o Cumhuriyet'in çocuklarıyız. Ve o Cumhuriyet'in çocukları olmaktan da gurur duyuyorum. Ve biz de diyoruz ki AKP saltanatının sonunda da bir İYİ Parti güneşi doğdu. Ya bu güneşi çıkarın göklere, ışığından faydalanın, sıcaklığından faydalanın. Yani güneş her şeydir. Ampul patlar gider kardeşim.
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün İYİ Parti Pınarbaşı Belediye Başkan Adayı adayı Metin Kılıçarslan Bey ile birlikteyiz. Metin Bey, sizi tanıyarak başlayalım.
Metin Kılıçarslan, 1970 Pınarbaşı doğumluyum. Pınarbaşı'nda çocukluğum geçti. İlk orta ve lise tahsilimi Kayseri'de yaptım. Ve Kayseri'de iş hayatına devam ediyoruz. İnşaat sektöründe iş yapıyorum.
Pınarbaşı'da gördüğünüz eksiklikler nelerdir?
Ya Pınarbaşı'nda gördüğüm eksiklikler ben daha önce de söyledim. Basın açıklamamda da söyledim. Sadece sol tarafında bir TOKİ yapıldı. Pınarbaşı'nda eksiklik çok. Pınarbaşı aslında kendi kendine yetebilecek bir ilçe. Pınarbaşı'nın barajı var, Pınarbaşı'nın alabalığı var, Pınarbaşı'nın çok güzel mesire alanları yapılacak yerleri var. Pınarbaşı'nın tahılı var. Belediye başkanı olursak adayız şu an, aday adayız şu anda. Geldiğimiz zaman bizden önceki yapanların ne yaptılarsa üstüne biz de bir şeyler eklemek için talibiz. Yani bizim Pınarbaşı'ndaki eksiklikler bunlar. Pınarbaşı göç veriyor Kayseri'ye. Ama ben iddia ediyorum, bakın buradan söylüyorum, iddia ediyorum, ben Pınarbaşı'na geri o göçü önleyeceğim. Kayseri'den göç alacağız. Çünkü 143 köyü var Pınarbaşı'nın ve şu anda köyler boş. Ama işte bunun belediyeyle teşvik de olur bunlar. Bir belediye ne kadar teşvik ederse o kadar da o ilçe ilerler. Ben iddia ediyorum, dediğim gibi Pınarbaşı'na göçü geri döndüreceğim. Pınarbaşı'nın gençlerini burada fabrikalarda tabiri caizse modern köle olarak yaşattırmayacağız abicim.
Peki Metin Bey, programdan önce biz sizle biraz konuştuk, projelerinizden bahsettiniz. Kazanırsanız ne gibi projeleriniz olacak? Köy göçleri engellemek adına projeleriniz olacak. Bunlardan kısaca bahsedebilir misiniz?
Şöyle söyleyeyim, birkaç tanesinden bahsedeyim. Mesela Pınarbaşı'nın alabalığıyla meşhurdur. Dünyada meşhur bir de bu. Yani Türkiye özel bir şey değil. Dünyada Pınarbaşı'nın alabalığı meşhurdur. Balık sektöründe Pınarbaşı'na bir ne bileyim konserve fabrikası, ton balığı yiyorsunuz sonuçta. Neden bunu alabalıkla yapmayalım ki? Alabalıktan neden olmasın? Oraya bir fabrika kurulup bunu dünyaya tanıtmak. Dünya marketlerinde, Türkiye marketlerinin zincirlerinde satmak. Ama tabii bunu yaptığınız zaman en az 50-60 kişi çalıştıracaksınız o birimde. Ondan sonrası Pınarbaşı'nda bir un fabrikası olabilir belediye adına yapılabilir. Bu un fabrikasına çalışacak insan, istihdam yapacak çok iş var. Bu projelerimiz basit olanlar. Daha farklı projelerimiz var. Şimdi şöyle düşünün.
Bir ilçede yaşıyorsunuz ve o ilçeden gidip oturabileceğiniz, zaman geçirebileceğiniz hiçbir şey yok. Gençler için söylüyorum bunu. Özellikle genç kardeşlerime söylüyorum. Pınarbaşı'nın gençliğini ben bir tesis kurup o gençliği gelsin orada PlayStation'ını oynasın, orada Atari'sini oynasın, orada Langırt'ını oynasın, orada ne yapacaksa orada yapsın. Kitabını okusun, kütüphane bölümü olacak. Tabii orada rehber hocalarımız olacak. Yani gençliğin üzerindeki projelerimiz de var. Bu projelerimizden birisi de özellikle gençlik için. Yani bu uyuşturucu batağından gençliğimizi kurtarmamız lazım. Bunu artık her yerde olduğu için söylüyorum. Yani bu sadece illerde değil, ilçelere ve köylere inmiş. Biz gençlik üzerinde de projelerimiz var. Tabii Pınarbaşı'nın güzel yerleri var. Oralarda hobi bahçeleri yapılabilir. Barajımız var. Barajımızın kenarında böyle güzel ne bileyim işletmeler kurulabilir ve bu Pınarbaşı'ndaki insanlara iş olanağı sağlayacak. Yani Pınarbaşı'nı geliştirmeyi düşünüyoruz. Biz Pınarbaşı'nı köy statüsünden, havasından çıkarıp tekrar ilçe ve şehirleşmeye doğru götürmek istiyoruz.
Metin Bey, şimdi bizim Türkiye'deki en büyük sıkıntılardan bir tanesi de genelde seçimi kazandıktan sonra parti başkanlığı yapıyorlar. Siz parti başkanı mı olacaksınız yoksa halkın belediye başkanı mı olacaksınız?
Misafir kabul etmeyeceğim. Dışarıdan gelen işte benimle hayırlı olsun demek için gelenler o ayrı. Ama böyle sohbete gelen misafirleri kabul etmeyeceğim. Benim görevim 8 ve 5. Sabah 9'da, 8.30'da görevime başlayacağım. 5'te bırakacağım. Tabii belediye başkanı görevini bırakmaz ama prosedür gereği öyle şu anda. O vaktimi bütün vatandaşlarımla geçireceğim. Oradaki bütün vatandaşlarımızla geçireceğim. Bunun İYİ Partilisi, MHP'lisi, CHP'lisi, AK Partilisi diye bir şey yok. Ben İYİ Parti rozetini çıkarırım. Güneşi bir yere koyarız. Aydınlatsın diye. Ay yıldızı alır yakama takarım ve vatandaşın belediye başkanı olurum. Partinin değil. Ve partililerimize de ben bunları konuştuğum zaman söylüyorum. Böyle olmalıyız ki herkesi kazanalım. İşe alımları ben mesela şöyle düşünüyorum. Eğer orada işe alım olacaksa kura sistemiyle düşünüyorum. Yani 60 işe alacaksanız çağıracaksınız o müracaat edenleri kura sisteminde. Yani şu İYİ Partili, şu şunun torunu, şu şunun yeğeni, aman bu bize oy verdi, aman şu şunu yaptı. Ben böyle şeylere karşıyım. Yani halkın sevmesini istiyorum. İYİ Partililerin değil sadece. Yani halkta sempati kazanmak istiyorum. İYİ Partililer zaten bize oyunu verip oraya getiriyor.
Ben böyle düşünüyorum bu konuyu.
Ya aslında çok güzel söylediniz. Hani biz de tarafsız ve bağımsız olmanızdan yanayız. İnşallah bu dediklerinizi yaparsanız. Metin Bey, peki Türkiye'nin ekonomisi hakkında neler düşünüyorsunuz? Türkiye'deki siyaset ve siyasetçiler hakkında neler düşünüyorsunuz? Biraz da bu konulardan bahsedebilir misiniz?
Tabii Türkiye'nin ekonomisi hakkında düşünecek hiçbir şey <laughs> bulamıyorum. Çünkü neden dersen bugün bir Ankara'ya bir araçla gidip gelmek 2500 lira, 2000 liraya mal oluyor. En az. Araç benzinli veya motorini kullanıyorsa. Ama gaz aracı olan, gazlı araçları gazlı olan arkadaşlar onlar biraz daha şanslı, 1500 liraya gidiyor geliyor. Bakın ekonomi bu durumda. Yani bir cenazemiz olsa Allah vermesin Ankara'ya gidebilecek durumda değiliz. Herhalde sanırım otobüs biletleri de şu anda 450-500 lira civarında bildiğim kadarıyla. Ekmek, vatandaş ekmek alacak durumda değil. İşte ama çıkıyorlar. Dün bir şeyde gördüm Instagram'da bir işte 80, 50, 100 kişi bir iPhone bilmem neyi telefonu çıkmış. Onun peşinde ya kardeşim 85 milyon oradaki 80 kişiden ibaret değil. Siz onu göstererek başka yerleri yanıltıyorsunuz, algı yapıyorsunuz. Ekonomi bitik durumda. Bakın ekonomi diye bir şey yok. Ben inşaat sektöründeyiz. Ekonomi diye bir şey kalmadı. Artık ekonomiyi unuttuk. Günü kurtarma politikası. Nasıl günümüzü kurtarırız? Evimize nasıl işte haftalık gıdamızı, yiyeceğimizi alırız? Bakın pazarlara gidin, gezin. Siz yapıyorsunuzdur bunları zaten. Çünkü sizin işiniz bu. Yani ekonomide diyecek hiçbir şey bulamıyorum. Abi ne oldu? Hiçbir şey yok. Traktöre bırak kabardan çıkan o, ben petrol işi de yaptım bilirim, o ham petrol normal temiz mazot bile koyamıyorsun yani. Bardakla koyuyorlar artık. Yani bardakla git bir bardak 250 gramlık bardakla mazot al. 17 lira, 15 lira. Tamam. Yani ekonominin neyini anlatayım? Bugün bir ekmek 6,5 lira olmuş Kayseri'de. Bakın tramvay 11,5 lira. 11,5 lira. Geçen gün bir çocuğumuz, Allah rahmet eylesin, ailesine de sabır diliyorum. Tramvaya kaçak binebilmek için. Ya bu ne ya? Kaçak binebilmek için. Güvenlikçi de sanki o bir şey yakalıyormuş gibi çocuğu kovalarken işte düştü tramvayın altında, rahmetli oldu. Ne oldu? Çok mu iyi? Ondan sonra Sayın Belediye Başkanı çıkmış şöyle diyor, böyle yapacağız, böyle. Ya siz önce şu vatandaşı düştüğü durumdan kurtarın kardeşim. Önce siz bu vatandaşı düştüğü durumdan kurtarın. Ekmek götüremiyor, tramvaya binemiyor, vatandaş yürüyor. Emekliler iddia ediyorum 65 üstü. Kartlarını iptal etsinler, hiçbiri çarşıya gelemez.
Bu güzel söyleşiyi yaptığı için, bizi kabul ettiği için Metin Bey'e çok teşekkür ediyorum. Pınarbaşımız ve Metin Bey için en hayırlısı neyse o olsun. Kendine siyasi hayatında başarılar diliyoruz.
Ben de size bana verdiğiniz bu fırsattan dolayı teşekkür ediyorum. İnşallah bir gün Pınarbaşı'nda makamımızda, aslında özel misafir kabul etmiyorum dedim ama sizin için yine bir söyleşi yaparız. Çayımızı kahvemizi içerken sohbetimize devam ederiz.
Videomuzun sonuna gelirken kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayalım. Tekrar görüşünceye dek hoşça kalın.